Merhaba arkadaşlar. Biz yine yolculuktayız ama kısa bir yolculuk. Markete gidiyoruz. Değil mi kızım?
Evet, Markete gidiyoruz.
Evet. Ne alacaksın marketten?
Bir şey almayacağım.
Aa, akıllı kızım benim.
Evet. Bak, Angela geliyor anne anne.
Aa, Angela mı?
Anne, Önünde.
Kızım, Angela'nın ne işi var?
Anne, Bak, bak.
Aa, Angela, senin ne işin var burada? Bilge Lina, evet doğru söylemişsin. Bizimle beraber gelmiş. Allah'ım tipe bak, bir de oyun oynuyor ya.
Evet ya.
Şuna bakar mısın? Senin ne işin var? Bir de öndesin. Hayır, sen arkaya geç. Madem bizimle geldin, arkaya geçmen gerekiyor senin acil hemen. Hadi bakalım. Evet, orada arkada dur. Tamam mı?
Tamam. Dursun.
Evet. Bak Bilge Lina ya, bak <laughs> hareketlere bak. <laughs> Ne yapıyor? Oyun oynuyor. Değil mi kızım?